Hayırdır? Akıttığın kanları görmek için mi geldin Savcı Zeki?
Her normal devlet görevlisinin yapması gerektiği gibi karakol komutanına geçmiş olsun ziyaretinde bulunmaya geldim. Yoksa siz beni elime silah alıp çatışmıyorum diye suçlu mu buluyorsunuz? Beyler, şunu çok iyi bilin ki ben sizin gibi kamu kuruluşlarında görev almadım. Mesela istihbaratta ya da sizin gibi askeri eğitim almadım. Suçum bu mu?
Beni bu devlet, bu millet uğruna gerekirse öleyim diye yetiştirdi. Seni kim nasıl yetiştirdi, hangi devlet yetiştirdi bilemem. Ama şunu iyi biliyorum. Sen bu toprakların mahsulü değilsin Savcı Zeki. Senin en büyük suçun bu. Olcay Yüzbaşı. Savcı Zeki'ye görmek istediği komutanımızı göster.
Geç kaldın Zeki. Üsteğmenimiz şehit oldu.
Belki de tam zamanında denk gelmiştir yüzbaşım.
Başımız sağ.
Baksana çatışma bitti. Hemen bitiverdi.
Anlaşılan o ki siz kendinizce bir savaş ilan etmişsiniz. Peki, savaşalım o zaman. Hakkındaki yurt dışı çıkış yasağına uymayarak firari duruma düşen Fatih Keskin'i alıyoruz arkadaşlar.
Dayı dur. Dayı yapma. Dayı yapma.
Hala mı dolap? Hala mı dalavere peşindesiniz? Bu kadar mı kan bürdü lan gözünüzü? Bu kadar mı kansızsınız siz? Bak etrafına. Bak etrafına bak, şu kanlara bak. İçerideki şehitlere bak. Bu çocukların anneleri babaları sevdikleri yok mu lan? Ha? Evde bekleyen evlatları yok mu? Bu kadar mı düşüncesizsiniz? Bu kadar mı robot oldunuz siz? Senin anan baban yok mu? Sizin ananız babanız yok mu? Nasıl bakıyorsunuz yüzüne?
Biz bu durumu daha önce de yaşamamış mıydık Hasan Bey? O zaman da yapamamıştınız, şimdi de yapamayacaksınız. Biliyoruz. Karşılıklı tiyatro yapmanın bir manası yok.
Sırıtma lan! Bu yiğitleri, o teröristleri, mermileri öldürmedi. Sizin kahpece ihanetiniz öldürdü.
Dayı sakin ol, yanlış bir şey yapma. Sakın yanlış bir şey yapma dayı. Dayı sakın yanlış bir şey yapma.
Dayı sıkılacaksa bırak ben sıkayım. Harcama kendini dayı. Değmez.
Bak Savcı Zeki Öztan. Ben bu üniformayı giydiğim gün, göğsüme bu ay yıldızlı armayı taktığım gün yemin ettim.
Dayı yapma.
Kim devletime düşman olursa, kim milletime düşman olursa dayı, ben ona bu mermiyi sıkarım dedim, anladın mı?
Allah'ın adını verdim, yapma ne olur yapma.
Yemin ettim. Dayı! Dayı!
Savcı Bey! Savcı Bey iyi misiniz?
Basın lan geri! Bas geri çakarım alnına bak!
Basın geri! Basın geri!
Dayı yapma, silahını ver bana ne olur dayı. Yapma, silahını ver.
Bak Fatih şunlara bak. Şunlara bak, it sürüsü gibi hala. Hala karşımızdalar Fatih. Bunlara merhamet mi edeceğiz biz?
Biz bunlara merhamet etmeyeceğiz. Bunların birini değil, biniyle savaşacağız ama şimdi değil. Ne olur güven bana, şimdi değil. Şimdi değil.
Hasan Bozkırlı. Bunun hesabını adalet önünde vereceksin. Vereceksin.
Lan dayı yapma.
Hala havlıyor köpek. Duymuyor musun Fatih? Hala havlıyor!
Dayı, dediğin gibi bunlar tasması olan bir it. Biz bu itlerin sahipleriyle savaşacağız. Ama şimdi değil. Şimdi değil, güven bana, şimdi değil. Şu an hata yapma lüksümüz yok. Ne olur bana güven, ne olur. Allah için bana güven. Dayı! Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana güven. Bana güveniyor musun?
Ben sana ölümüne güvendim Fatih. Yiğidim, ben sana ölümüne güvendim.
Eyvallah. Şimdi o silahı indir.
Eyvallah. Eyvallah.